Sana Yusuf Müdür'ün selamını getirdik.
Aleykümselam.
Ben Karadağ. Kendi ismini seçerim.
Ben kimsenin adamı değilim. Mafya uşaklık etmek için de burada değilim. Sikmişim Celal'i. Polis olmak için buradayım ben, polis.
Hiç. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan koca bir hiç.
Müzik açsana şuradan avukat abi. Heyecan yaptım galiba.
Niye taşıyorsun oğlum o kafayı kullanmayacaksan? Şimdi oynama oğlum. Nasıl bir gargamel olduğunu biliyoruz senin.
Nerede kaldınız siz?
Buradayız işte.
Ne oldu Necip? Niye susuyorsun? Niye konuşmuyorsun Necip? Ha? Sen bir gel hele gel. Sen bir çık o ışığın önüne, bir çık. Çıksana! Çık dedim sana müdürüm, çık! Biliyorum senin olduğunu! Çık lan!
Lan bu kaçıncı gebermen Coşkun?
Vallahi artık saymayı bırakmışım. Kardeşsiniz oğlum siz.
Tün sıkıştı, taşak geçiyorsun değil mi lan?
Çok konuşuyorsun be dalayarak.
Şimdi siktir git.
Sikeceğim senin o mavi gözlerini. Sen
Amına koyayım. Git Celal'in peşinden cesetleri topla. Oğlunu okula getir götür. Karısının işlerini hallet. Gideyim tabii. Sikeyim böyle hayatı.
Füsun teyze benim annem mi şimdi?
İçeride misin? Umut!
İçerideyim. Abi.
Sarp. Sana Umut'u vereyim mi?
Saklanacak delik aradın. Fare gibi.
De sağdan git, cüzdan bulursun.
Yusuf Müdür! Duy sesimi! Paketledik kebapçıyı! Dürüm yaptık dürüm!
Abi sen niye gülüyorsun?
Lan sen gülüyorsun diye gülüyorum. Sen niye gülüyorsun?
Bıktım usandım kebaptan.
İşte bu kebapçı lan.
Durumlarda ne olur biliyor musun Umut?
Ne olur abi? Davut'un telefonu çalar.